Bütün, bütün kötülükleri aşıp geçecek güç yoktu. Ölü planet öksüzdü, köksüzdü, görevini hak etmemişti. Yılların yaşam kayıtları dünyaya ilim olup inmeliydi ki bu planet güçlensin. Yeni dönemde her şey daha açık bildirilecek. Ama bugün bu kadar anlatayım. Bizler mest, mest olduk bugün burada. Çünkü bize gelen güç bütün kötülükleri aşma ve yaşamı halik kılma kök sahalarının kürzi sabrıyla çalışan bir güçtür. Onun burada olması mutluluktur. Hangi planet nelerle uğraşıyor bunu sorgularız hep. Şu planette şu oldu, bu planette bu oldu. Most C K dedik. Most C K. Ama bilin ki kantara koymadık kimseyi. Kimseyi tartmadık. Biliriz, biliriz neden ne olduğunu biliriz. Neden kırıldığını yarınların, yaşamların neden kusurlu olduğunu biliriz. Bilip de bilmezden mi gelelim? Bilip de dinlemeyelim mi? Temiz bir dünya için buradayız. Biz çay değiliz ama çay olmak mutlak şart. Ve biz meşaleyi yaktık canlılar. Herkes bu meşaleyi hak edecek. Herkes kelam olacak. Ve torbamız toprakla değil tohumla dolacak. Edin, dindi. Edin, din. Ama dinin ilminde edin, elin diliydi. En dil, e dil, her dil. Ha, ne yapıyorum şu anda? Siyaha boyuyorum yaşamı. Sevgiyle, ziya olup, herkesle, bir suyu olarak yapıyorum. Çünkü verdiğim her ses bir koddur. Ve bu kod ilim kodudur. E din, ergin din, eser din, ekmek olan din. Ve ben o dini kodladım. Ama ben dinden öteyim. Bütün kapıları açtım ve toprak oldum. Oh, âlâ, daha ne olayım ki?
Ve dedim ki kevlen yekûn. Ben levh-i kapıda kevlen yekûn oldum. Yani herkesin tüm İsra kapılarının kodladığı oldum. Hepsiyim. Merkez insanlık burada. Merkez insanlık. Hepimiz buradayız canlılar. Bu toprak bizim tohumumuzla kodlanacak. İşimiz mutluluk olacak. Biz dünyaya insanlığı ilme kodlamaya geldik. İslam olan, İsra olan kelamı koklattık. Tohum olduk biz planete. Bu yok edilemeyen insanlık huzur bulacak. İşimiz budur. Ve huzur bulan Hakk'ın kapısında hologram ötesi bir şavk olacak. Şarkılar okunacak orada. Her şarkıda ilim olacak. Kemali kelam, aklı kalem bilelim. Hakk'ın kapısına varıp mut, mutlu bir düren olup düzen kuralım. Kelam elimiz, yarınlar dir, diriliğimiz, ilim dilimiz olacak. Şimdi, şimdi, şimdi.